Ekranlarınızın en enerjik YouTube'cusu Çağdaş Temel'den yepyeni bir videoyla merhabalar arkadaşlar. Bugün İsviçre'nin en büyüleyici noktalarından bir tanesine, her yıl formu değişen Zinal Buzul Mağarası'na gidiyoruz. Zinal Buzul Mağaraları nasıl oluşuyor ve her yıl formu nasıl değişiyor, hep beraber keşfedelim. Başlangıç noktamızın harikalığını size göstermek istedim. Burada müthiş bir kar var. İnsanın böyle koşup da kendini içine atası geliyor. Belki gün sonunda bunu yaparım ve videonun girişine koyarım. Şimdi riske girmek istemiyorum çünkü bayağı yürüyeceğiz. Yaklaşık 4-5 kilometre yürüyeceğiz. İlerleyen zamanlarda başıma ne geleceğini bilmediğim için şimdi işte böyle kendimi ıslatma girişiminde bulunmak istemiyorum. Yani karların içine girip vücut sıcaklığımı yükseltmeyi, pardon düşürmeyi hiç istemiyorum şu anda. Başlangıç noktamız Zinal diye bir köy. Zinal köyünün Pla de L diye bir park alanı var. Oraya park ettik. Şurada böyle harita gibi bir şey bulmayı bekliyordum ama maalesef haritaya dair hiçbir şey yok. Zinal buzullarına normalde bir kılavuzla gitmeniz öneriliyor. Ama ben internetten bilgilere baktım ve kılavuz olmadan da gidebileceğime kanaat getirdim. Tabii ki böyle risk katsayısının yüksek olduğu günlerde lütfen bunu göze almayın. Çünkü burada çığ düştüğü zaman kurtulma imkanınız çok sınırlı olabilir. Ama bugün çığ düşme ihtimalinin olduğunu pek sanmıyorum diye düşünüyordum ama olabilir abi. O ne lan, köpek mi koşuyor? Bak şu yukarıda kayak takımları izlerini görüyorsunuz. Galiba internetten gördüğüm kadarıyla Zinal buzullarına yukarıdaki dağdan kayarak gidenler de var. Ben o riske girmeyeceğim tabii. Tanımadığım bir bölge. Arabayı park ettim. Efendi efendi yürüyerek gideceğim. Yürüyüş parkurundaki karların yüksekliğini göstermek için size şuradan örnek verebilirim. Görüyorsunuz buraya bir bank yapmışlar ve bankın oturma alanı tamamen karların içinde. Sadece sırt kısmı dışarıda. Harika bir yerden geçiyoruz ama bir o kadar da soğuk. -4, -5 derece var. Ben yaklaşık 130 kilometre mesafeden geliyorum ve benim geldiğim yerde hava bu kadar soğuk değildi. İyi ki büyük bir hazırlık yaptım. Yoksa insanın burada herhangi bir olumsuzluk durumunda büyük bir zarar görmesi işten bile değil. Bu gibi yerlerde yürürken çok dikkat etmek gerekiyor. Karın içine gömülebilirsiniz. Çok ilerlemeyeceğim. Şuradan bir küçük çay akıyor. Karşı tarafa doğru yürüyeceğiz. Karşı tarafta görüyorsunuz zaten biz kocaman bir kanyonun içindeyiz ama karşı tarafta o kanyon darlaşıyor. Köprüden sağa geçeceğiz. Sonra yürümeye devam edeceğiz. İnternetten baktım ve burada birkaç kişiyle karşılaşıp sordum. Buraya raketlerle gidiliyor. Hani ayağa geçirilen böyle krampon benzeri bir şeyler var ya. Ama bugün ihtiyaç olmadığını söylediler. Ben de riski aldım. Şöyle ayaklarımda beni eksi 15-20 dereceye kadar koruyacak böyle büyük bir bot var. Onunla beraber yürüyüşe başladım. Şimdi biraz ısındım. Umarım ilerleyen zamanlarda tekrar daha yüksek soğukluğun olduğu bir yere denk gelmem. Gerçekten tehlikeli bir yer çünkü. Karşı taraftaki sarkıtlardan farkına varabilirsiniz. Bak güneş vurmasına rağmen artık ne kadar soğuksa sarkıtlar var. Kulübeler ve kayalar karın içinde kaybolmuş neredeyse. Kulübe çok güzel gözüküyor ve bakacağım. Acaba bir sığınma kulübesi mi?
Üzerinde de yazıyor ama ne yazıyormuş abi? Aa arkadaşlar, burada arılar varmış. Çok fazla buraya girip çıkmayı denemeyin, arıları rahatsız etmeyin diyor. Yiyorsa rahatsız et. <laughs> Mahveder arılar seni. Bu soğukta arı sokmasını da düşünemiyorum. Arılar kışın uyuyor mu bilmiyorum, o da başka bir mevzu. Arıların içinde bulundukları kutuları görüyorsunuz. Vay be. Arı olası geliyor insanın İsviçre'de. İnanılmaz güzel gözüküyor. Böyle bir şey yok ya. Gerçekten yok. Şu kar var ya, el değmemiş böyle bakir duruyor. İnsanın üzerine atlayıp çocuklar gibi kendini ıslayası geliyor da işte dur. Daha zamanımız var. Şimdi ben bu bölümü açtım. Şu karşıdaki köprüyü göstereceğim. O köprüden sağ tarafa geçip zorlu parkura başlayacağız. Orası daha zorlu olacak. Eğer yani aranızdan birileri ilerleyen zamanlarda gelmek isterse oradan karşıya geçiyorsunuz ve devam ediyorsunuz. Köprüye geldik. Köprü de köprü hani baksana şu köprünün güzelliğine. Tabii makinayla böyle karları ezmişler. Yer kayağı, ski de fon yapan insanlar için. O yüzden benim gözüme böyle güzel gözüktü. Bazı yerlerde çay donmuş, bazı yerlerde de şırıl şırıl akıyor. Şu manzaraya baka baka, huzur bula bula hedeflediğimiz noktaya gideceğiz. Normal yolu bitirdik. Ve bu girdiğimiz kanyonun darlaştığı yerde hava bayağı serinleşmeye başladı. Başlangıç noktasına göre bayağı serinleşmeye başladı. Düşünün yani. Şimdi burada izler var. Muhtemelen bu izleri takip etmem gerekiyor. Bir de şu yukarıdan giden ayak izleri gördüm. Ama ben burayı takip edeceğim çünkü buradaki izler daha böyle derin. Demek ki herkes bu yoldan gidiyor. Bildiğiniz kayaların arasına giriyorsunuz. Umarım doğru yoldur. Muhtemelen doğru yoldur bu kadar derin ayak izleri olduğuna göre. Artık doğru düzgün yürüyemez hale geldim. Bayağı dar bir yere geldik. Şu yola baksana. İnsanlar buradan mı devam ediyor? Bir dakika abi. Burada suya falan düşmek istemiyorum. Bildiğin tırmanmışlar ya. Aman tanrım dedim. Burada çok büyük zorluk yaşadım. Çıkması pek mümkün olmayan bir yer. Çantamı bıraktım ve hatta dedim acaba şurada başka bir yol vardı. Orayı mı tercih edeyim, geri mi döneyim? Çünkü çıkılacak gibi değildi. En sonunda işte zıpladım da çıktım. Ama suya düşme ihtimalim vardı. Siz de gelirseniz bunu göz önünde bulundurun. Diğer yoldan da gelebilirsiniz. Zaten videonun sonunda da açıklayacağım. Her yerde ayrı güzel bir manzara var. O yüzden aynı şeyleri tekrar ediyormuş gibi oluyorum ama yani şimdi ben buranın güzelliğini size göstermezsem olmaz değil mi? Kanyonda çektiğim drone videosunda da gördüğünüz gibi orası bana bir hayli tehlikeli geldi. Tekrar dönüp şu yukarıdaki yola bakacağım. Burada suya düşme ihtimalim var. Hani birinci geçidi geçtiğim, ikinci geçit işte suyun ortasından geçiyor. İleride karşıma daha ne çıkacak belli değil. Onun için bir de şu yola bakacağım. Eğer orası daha güvenliyse oradan gideyim. Şimdi diğer izleri takip etmeye başladım.
Güneş de çıktı. Sıcak sıcak çıkmaya başladım ama bayağı zorlu diğer yere göre. Buradaki izler oradaki kadar derin değil. Her adım attığımda böyle sağa sola düşecekmiş gibi oluyorum. Biraz önce üzerinden geçtiğimiz köprüyü buradan görebiliyorsunuz. Şu karşı tarafta bir tane kapı var. Muhtemelen bu orduya ait bir sığınağın kapısı. Su deposu değildir diye düşünüyorum. Tam şu anda dinlenmem gerektiğini hissediyorum çünkü çok dik bir yerdeyim ve yine kara battım çıkarken. Şu anda hayatımın en büyük şoklarından birini yaşıyorum. Burada bir tane yol varmış. Bak insanlar normal düz yoldan gidiyorlar. Bense ahmak gibi ilk önce çayın oradan gitmeye çalıştım. Sonra buradan yürüdüm ama izler var. Benim buradan yürümeyi denemem normal. Dümdüz yol varmış birader ya. Niye ben bu kadar saçmaladım ki? Tecrübe olmuş oldu. En azından bu videoyu izleyip de buraya gelmek isteyen birileri olursa benim yaptığım hataları yapmaz. Biraz önce size bir şelaleden bahsediyordum. Galiba o şelale, bu şelale. Buz tutmuş gördüğünüz gibi. Köprüden geçtikten sonra yolu takip ederseniz direkt şelaleye geliyorsunuz. İyi ki bu yolu buldum ya, yoksa duman olmuştum. Şu aşağıdan gelmem mümkün değildi. İnsan bazen geri dönmesini bilmeli. Özellikle güneşin vurmasıyla karların böyle kristalize bir şekilde bürünmesi gerçekten müthiş oldu. Biraz önce birkaç tane yerel insanla karşılaştım. Ya biraz kabalar sanki. Şöyle, niye pano yok burada dedim ya. Yani giderken zorlanıyorum. Neden kılavuz almıyorsun dedim. Dedim niye kılavuz alayım ya? Ben dedim video çekiyorum, fotoğraf çekiyorum. Kılavuzla mı uğraşacağım? Ki yani yapılacak yolda aslında o kadar zor bir yol değil. Eğer böyle doğru düzgün bir pano olsaydı rahat bir şekilde bulunabilecek bir yol. Bakın göstereyim, yani dümdüz yol var burada. Ben yolu bilmediğim için böyle sağa sola saptım. Ama doğru düzgün pano olsaydı hiçbir şekilde bu kadar büyük hatalar yapacağımı zannetmiyorum. Tecrübem de var yani. Şimdi tribe girdim. Biraz böyle bıyık bırakmaya başladım. Acaba o mu dikkat çekiyor? İnsanları dış görünüşüyle yargılamayın arkadaşlar. Yürüdüğümüz yollarda böyle karın üzerinde bir şeyler çizme kültürü oluşmuş. Biraz önce ben Çağdaş yazdım. Bir sürü farklı şekle denk geldim. Bazen fotoğraflarını çektim. Gelenler yaratıcılığını konuşturuyorlar. Şöyle şuradan bir kara mı düşsek ya? Hadi dur. Hop. Oh, aptallık yaptın Çağdaş. Hiç gerek yoktu. Neden diye sorarsanız <laughs> eldiveni mahvettim. Eldiveni giymeden yaptım. Hiç iyi olmadı bu. Şimdi onları kurulamam gerekecek. En sonunda buzul mağarasının olduğu yere vardım. Hava durumu bizi yanılttı mı? Hayır. Çok fena bir rüzgar başladı. İyi ki yine mikrofonumu almışım. Bu arada DJI'ye bir e-mail gönderdim. Bana sponsor olur musunuz veya mikrofon veya kamera konusunda yardımcı olur musunuz diye. Çünkü GoPro'dan hiç memnun değilim. Soğuk olan her yerde kamera duruyor veya sıcak olan yerlerde de. Hedeflediğimiz noktaya vardık ve inanılmaz gözüküyor. Mağaranın girişindeki buzulların böyle maviye çalan, mavinin farklı tonlarına çalan renkleri buradan muhteşem gözüküyor ve inanıyorum ki birazdan Efsanevi fotoğraflar çekeceğim. Efsanevi drone videoları çekeceğim. Burayı böyle dışarıdan görüyor olmak bile inanılmaz bir şey ya. Şimdi oraya yaklaşınca nasıl olacağını hayal bile edemiyorum. İyi ki gelmişim. Geldiğime değdi. Yaklaşık 3 saattir yürüyorum. Hatta 3 saati de biraz geçti. Yolu bilseydim daha kısa sürerdi ama buzulların tam önündeyim şu anda. Hayatımda yaşadığım en etkileyici, en farklı tecrübelerden birini yaşıyorum ve siz buna tanıklık ediyorsunuz. Gerçekten müthiş bir görüntü var burada. Harika ötesi. Buzulun rengine baksanıza. Biraz önce buzula dokundum. Çok farklı ya. Gerçekten çok farklı. İçeriden böyle buzul sesleri geliyor, suyun akış sesleri geliyor. Bu arkamda gördüğünüz buzul mağarasının şekli her yıl değişiyor. Bu mağara her yıl yaz ayında yok oluyor. Tekrar kışa doğru buzulların oluşmasıyla ve akan suların buzulları şekillendirmesiyle farklı bir şekilde oluşuyor. Harika hissediyorsunuz ya. Kristalimsi soğuk bir şeye dokunuyorsunuz ama sanki elinizi içine atıp böyle uzaklara götürecekmişsiniz gibi. Buzla fetiş yaşayan adam, kendimi deli hissetmeye başladım. Arkadaşlar şu anda mağaranın içine girmeye çalışıyoruz. Burada bir İsviçreli abiyle karşılaştık. O da girmeye çalışıyor. Aa, çok enteresan bir şey gördü. Reaksiyonundan anladım. Ben de gireceğim. Hiç kurtuluş yok abi. Hiç kurtuluş yok, ben de gireceğim. Şu anda ben de mağaraya girmeye çalışıyorum. Sürünerek gireceğim. O yüzden kamerayı kapatıyorum. Şu anda buzul mağarasının içindeyiz ve burada muhteşem görüntüler var. Arkadaşlarla girdik, burada karşılaştığımız arkadaşlarla. Onlar da filmi alıyorlar ve kendimizi gerçekten çok şanslı hissediyoruz. Çünkü buraya gelen birçok kişi içeriye girmeyi düşünemedi ve biz girdik. Baksana abi, tavanlar da tamamen buzdan oluşuyor. 3. aya doğru bu buzdan mağara daha da büyüyor. Yazın tamamen kayboluyor. Önümüzdeki yıl başka bir formda tekrar oluşuyor. Bak mağara hala oradan devam da ediyor. İçeriden böyle sürreal bir canavar çıkacakmış gibi düşünmeye başladım. İçeriye de girmedik demeyiz. Bu arada buzullar öyle bir forma bürünmüş ki böyle küçük kaya parçaları gibi. Ama aslında bunlar bildiğiniz su ve içerideki hava durumu dışarıya göre çok daha sıcak. Bir de öcü gibi gözüküyorum şu anda. Arkadaşlar biraz önceki diğer küçük delikten de girdim ve başka büyük bir mağaraya girdim. Burası diğer ilk bölümden çok çok daha büyük ve inanılmaz. Bak şu karşıda koskocaman bir buz parçası var. Mağaranın içini göstereyim size. Şurası da aynı şekilde devam ediyor abi. Bak şu buzun şekli ne kadar güzel. Doğa gerçekten çok büyük bir şov yapıyor bize. Buzun aldığı rengi görebiliyor musunuz? Harika gözükmüyor mu ya? Müthiş ötesi, müthiş ötesi. Wow. <laughs>
Ouais.
Maalesef Zinal Buzul Mağarası'nı terk etme vakti geldi. Üzülerek terk ediyorum çünkü burada geçirdiğim her zamanın ayrı bir değeri vardı benim için. Mağaranın içinde geçirdiğim zaman, dışında çekildiğim fotoğraflar, videolar gerçekten çok etkileyici bir yer. Doğanın bize sunduğu harikalardan bir tanesi diyebilirim. Ve her yıl buraya geldiğiniz zaman başka bir mağarayla karşılaşacaksınız ya. O yüzden bir daha da gelmek isteyebilirsiniz. Şahsen ben gelebilirim. Ya siz arkadaşlar daha önce hiçbir buzul mağarası ziyaret ettiniz mi? Eğer etmediyseniz umarım bu video sizi teşvik eder. Videoları beğenmeyi unutmayın. Yorumlar kısmına fikirlerinizi bekliyorum. Çağdaş Temel daha birçok farklı videoyla karşınızda olacak. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why.